Merhaba dostlar, nasılsınız? Bir süredir yoktum tabii ki. Çünkü gerçekten ne çekeceğim, ne yapacağım diye böyle triplere giriyorum, bir sürü kayıt alıyorum. Olmuyor, baştan sarıyorum, başka konular buluyorum. Bu sırada arkadaşlarım diyor ki, ya Elvan yapmasana şunu yani. Çek gitsin işte yani. Bunu özensizlik sebebiyle demiyorlar yani. Zaten yaptığım şeyleri de e, beğendikleri için söylüyorlar. Bu arada ben de deli gibi podcast dinliyorum ve şunu fark ettim. Gerçekten böyle kayıt tuşuna basıp direkt gününü anlatan insanlar da var ve ben dinliyorum onları, seviyorum. Ee, böyle birazcık geçen seneki, geçen senenin böyle başlarına dönmüş gibi oldum. Bol bol tribe giriyorum, olmadılar, kendimi kasmacalar. Sakin olalım diyorum kendime. Derin bir nefes al. <sighs> Bu kaydı halledeceğiz ve bunu yayınlayacağız Şenay Elvan. Sizler de yeniden hoş geldiniz. Şimdi güzel bir pazar akşamındayız. Aklımda bir sürü şey var. Karman çorman bir şeyler çıkacak gibi ağzımdan. Çektiğim kayıtlardan bilgiler var. Bugün yaşadıklarımdan bilgiler var. Ama gelin birazcık sakinleşelim. Ee, müsaadenizle bir bira dolduracağım şimdi kendime. İkinci biraya geçmek istemiyordum aslında biralarımı bitirmemek için. Ama ne yapacağız? Yani canım çekti ve yani alkol tüketmek çok sıkıntı hale gelmiş durumda. Dışarıda elli beş altmış beş lira. Gittiğiniz yerlere göre artık yetmiş, seksen, doksan, yüz gittikçe gidiyor şaraptı biraydı. Eve de Allah. Özür dilerim. Koyarken taşırdım. Ve bardağımdan aşağı düşmesin diye köpüğünü hüpletmek durumunda kaldım. Şu duruma ne diyorsunuz? Biz Türkiye'de birayı koyarken köpürtmek böyle çok kötü bir şeymiş gibi davranıyoruz ya, böyle eğiyoruz bardağımızı, işte şişemizi. Aman köpürmesin, aman köpürdü, iğrenç falan gibi davranıyoruz ya. Aslında yani bu pek iyi bir şey değil, köpüksüz bira içmek. Bir maharet değil. Ee, ve biranın aslında tadından biraz e, alıyorsunuz. Köpüğü olan bira aslında yurt dışında falan da mesela hatırlayın dizilerde, filmlerde, böyle illüstrasyonlarda nasıl görürüz bira bardaklarını? Böyle o bira bardağından fış fış böyle yanlarından akıyor köpüklü bira. Hani çekici olan bira olarak aslında o şekilde resmediyorlar. E, tabii ki yine bardağı böyle hafif eğik tutmak falan kültürde olan bir şey ama aslında bira köpüğü de bira kadar e, kültürü olan bir şey. Çünkü işte köpük gittikten sonra ne kadar bira kalıyor, o bira köpüğünün tadı nasıl oluyor. Adamlar bunun üstüne oturup saatlerce konuşabiliyorlar yani. İyi birayı Ya şunun köpüğü şöyle iyi, böyle iyi diye konuşabiliyorlar. Bizde ise ay birayı köpürttün bilmem ne falan. E, birayı köpürtmek kötü bir şey gibi anlaşılıyor. Halbuki birada biranın köpürmesi, işte köpüğünün ne kadar kaldığı, nasıl bir tadı olduğu önemli. Yani bira kalitesi ve köpük birlikte değerlendirilen bir şey. Bunu da böyle şu an biranın köpüğünden kaçmamak için koyarken taşırıyordum. O yüzden bir söylemek istedim. Geçen gün erkek arkadaşımla yine konuştuk bu konuyu. Farkında olmadan böyle aman köpürmesin gibi davranıyorum bazen hala. Tabii şimdi ikinci biramı içtiğimi üzülüyorum bir yandan. Neden böyle söylüyorum? Genelde maaşımı aldığımda benim yaptığım ilk şey gidip bir tekele şarap ve bira stoğu yapmak. İşte kırmızı, roz ve e, eser miktarda bira alarak diyorum ki bu ay zorda kaldığımda işte beni kurtaracak şeyler. <laughs> E, bir backup yapıyorum kendime. E, artık gerçekten ne kadar yüksek alırsan al, dışarıda takılmak zor geldiği gibi evde takılmak da zor. Çünkü zaten tekelden aldığım bira da yirmi beş otuz liraya geldi. Geçen gün bir arkadaşım anlatırken hatırladım ki ben üniversitede okurken dört lira, beş lira bira içiyorduk ve işte yirmi beş kuruş zamlandığında inanamıyorum <laughs> falan diyorduk. Bunu bir alkolik olarak konuşmuyorum tabii ki burada. Tam bir sosyal içiciyim, zevk içicisiyim yani. Ee, sadece yani kötü. Sadece bira değil tabii ki. Geçen gün Instagram'ımda da paylaştım. Ekmek ve yoğurt aldım. Ve yanında iced tea aldım. kırk yedi lira tuttu ve şoka girdim yani. Çünkü e, yanımda elli lira vardı ve şöyle hissediyordum. Ya okey ya, iyiyim, hani ekmek almayayım, yanında bir şeyler daha alayım falan gibi bir his vardı içimde. Sonra e, hani benim kafamdaki abur cubur falan da alacaktım ben. Sonra dedim ki neyse Elvan, abur cubur alma. Biraz işte kilona dikkat et. İşte sadece o yemek yiyeceksin. İşte ekmek, yoğurt ve iced tea yeter. kırk yedi lira dedi bana kadın. Yani yanında istesem bir tane çikolata cips, hani o istediğim abur cuburu zaten alamıyormuşum maddi olarak. Peki. Neyse, yine de çok böyle içeriğimizi darlandığımız kötü bir içeriğe çevirmeyelim. Yaşayacağız, yaşamaya devam edeceğiz. Her şeye ve herkese inat, pozitif kalacağız.
Hiçbir şeyden ödün vermeyeceğiz. Yapabileceğimizin en iyisini yapacağız ve direneceğiz yani. Gerçekten bu hayata her şekilde e, direnen insanlar kalp, ben. Ben de öyle yapmaya çalışıyorum. Her şeye rağmen sevdiğim şeyleri yapmaya devam ettirmeye özen gösteriyorum. Pandemi gerçeğini böyle unutmuş gibiyim bu arada. Çok uzun zamandır. Ee, düşününce ulan hayatımdan bir iki sene böyle yok olup gitti. Tam pandeminin girdiği dönem hayatımda tam e, iyiye gittiğim, her şeyi çözdüğümü sandığım dönemin eşiğindeydim. Her şeyin iyi olduğunu hissettiğim. Ve pandemiyle beraber bambaşka bir eğriye girdi hayatım. Hayat eğrim böyle bir tekrar dalgalandı. Ama şimdi pandeminin o etkisinin azalmasıyla, daha doğrusu hala insanlar hastalanıyor, dünyada kötü şeyler oluyor vesaire ama sokağa çıktığımızda e, çıkıyoruz yani gayet ve maskesiz yan yana oturuyoruz falan, böyle bir şey oluştu. Festivallerin iptal olması, müzik yasağının sürmesi, bunlar dışında pandemiyi hissettiren hiçbir şey kalmadı dışarıda. Dezenfektan e, kutuları boş, e, böyle girerken deli gibi dezenfektan sürdüğümüz işte o toplu taşımalarda vesaire eldiven giyen yok, bir şey yok. Sadece eğlencenin e, kısıtlanmasında hissediyoruz. Bunun da pandemiyle alakası yok zaten. O yüzden tekrar pandemiye getireceğim konuyu. E, tabii ki hepimiz hijyen standartlarımızdan birazcık ödün verdik. Yani hijyen standartlarımızdan ödün verdik dediğim, ben kişisel olarak zaten pandemiden önce de hep yanında kolonya taşıyan, işte jel taşıyan, böyle elini yıkayan biriydim ama çünkü bizim ailede hani öyle çok ciddi bir böyle kolonya bağımlılığı vardır hepimizde. Yani çoğu insan tabii ki bunları unuttu. İşte zaten maske takmıyoruz dediğim gibi, eldiven takmıyoruz. İşte belki o kadar dezenfekte etmiyoruz artık kendimizi falan. Ama bazı insanlar çok çok fazla unuttu gibi <laughs> hissediyorum. Ee, geçen başıma şöyle bir şey geldi. Dışarıda yürüyorum. Böyle önümde e, yani bir duvar kenarından yürüyorum, tamam mı? Duvar kenarına da ileride yani görüyorum, daha yanından geçmedim. Birisi bir böyle içecek bardağı bırakmış. Böyle McDonald's'ta, Burger'da alırsınız ya içecek plastik bardak. Köşede duruyor. E, bunun tek başına bir böyle anlamı yok. Yani demek ki çöp yok falan diye düşünüyorum yani o sırada. Yürüyorum. Karşıdan da insanlar bana doğru geliyor tabii ki. Birisi yürürken O bardağı aldı, yanımdan geçti. Gayri ihtiyari yani döndüm arkamı. Hani dedim ki o an bir şey düşünmedim ama belki de diyorum acaba bilinçaltımda çöpe atacak mı diye mi sordum acaba diye düşünüyorum yani. Kafamı çevirdim. Adam kapağını çıkardı, attı. İçindeki içeceği içti. İçerek gitti böyle. Abartmıyorum. Böyle bir otuz saniye onu izledim. Ağzım açık, <laughs> baka kaldım. Gerçekten bu kadar gittik mi ya? Yani en son yerden maske alan bir dede vardı, meşhur bir video pandemi zamanında. İnanın o dedeyi bile anlıyorum. Çünkü maske bulamadığımız zamanlar <laughs> oldu. Acaba öyle mi düşündü ya da ya bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Hani nasıl bir psikolojiyle yerden eğilip maskeyi aldı. Ama duvar kenarında içeceği içecek ne yaşamış olabilirsin? Sence pandeminin e, yani bu kadar unutman, pandemiyi geçtim. Normal hayat standartlarında duvar kenarında unutulan bir şeyi alıp yürüyerek gitmen ve hayatına devam etmen ne kadar doğru ya? Bugün aynı istikametten yine yürüyordum. Elimde kahve vardı. Kahvemi bitirdim. Çöp kutusu yok. Yani iki üç metro durağı kadar çöp kutusu yok. Çok ilginç. Levent'ten işte dört Levent sanayi. Bu hattı yürüyorum. Ben genelde çok sık yürüyorum yürümek istediğimde. Dolayısıyla bu yaşadığım <laughs> olaydan da yola çıkarak biraz dikkat ettim. Bugün kahvemi bitirdim. Çöp kutusu arıyorum. Köşelerde böyle duvar diplerinde sürekli içecekler birikmiş. Yani bir tane çöp yok. Böyle şey gibi hissettim bir an. Askıda simit, askıda kıyafet, askıda X bırakılır ya. E, çöp olması haricinde orası böyle şey gibi <laughs> olsa yeri yani. Askıda içecek. Bir sürü bardak var. Ve geçen gün gördüğüm insan sayısı tahminimden fazlaysa bu bir hayır işi olabilir. Titiz olacağım diye bu hayırdan kendimi uzak tutuyor ve sevap pointlerimi kaybediyor olabilirim. <laughs> Bilmiyorum. Bunun dışında hayatımda olup biten ne var, ne anlatmak istiyorum size, birazcık onlardan bahsedeyim. Garip bir şekilde iş hayatımdan memnun olduğum bir evreye geldim. Hayatımda ilk kez oluyor bu. Her şeyin normal olması bana böyle bir garip hissettiriyor. Sürekli hayatta her şeyle uğraştığım için bir zorluk, bir challenge hayatta hep olduğu için ilişki anlamında, işte iş hayatı anlamında, aile hayatında falan.
Ee, şeyi hissettim böyle, galiba bana yeni bir şey gerekiyor. İlgi alanım beni artık tatmin etmiyor, ilgi alanlarım. O yüzden önümüzdeki sene yine üniversiteye girmeyi düşünüyorum. Sanırım yapı olarak şeye çok alışmışım. Hiç rahat bir evrem olmadığı için e, böyle birazcık daha rayında giden bir hayat beni içten içe rahatsız ediyor. Nasıl yani diyorum işte e, mesela işim zamanında bitiyor, işte mesaim yok. Sonra hobilerimi yapıyorum, işte bir şeyler yapıyorum. E, ilişki anlamında diyelim hayatım iyi gidiyor ve aile hayatım da iyi gidiyor. Kendi planlarımı yapıyorum, geziyorum, tozuyorum, güzel. Ama beni zorlayan hiçbir şey yok. O yüzden dedim ki ben dedim yeni bir zorluk ekleyeyim hayatıma. Böyle işte resim çiz, çanta yap falan, böyle güzel hobilerle falan zamanımı geçirmek, kitap okumak falan. O içimdeki mücadele hissini bana vermiyor. Tekrar sınava gireceğim. Tekrar bir bölüm okumayı düşünüyorum önümüzdeki yıl. Bilmiyorum nasıl olacak. Bunun yanında sanki böyle çok üreten şey bir insanmış gibi durmama karşın şöyle bir durum var. Bir tarafım da rahatlığa çok alıştı ve çok tembel. Yani bunu eminim içinizde yaşayanlar vardır. Bir yanınız böyle çok böyle proaktif olmak istiyordur. Her şeye yetişmek istiyordur ama bir yanınız yataktan kalkmıyordur. Bir şeyler patlıyor mahallemde. Bilmiyorum size sesi geliyor mu? Acaba ne? İnşallah havai fişektir. Ama sonuçta burası san- <laughs> sanayi mahallesi, her şey olabilir. Zaten daha önceki bölümlerde de hep böyle e, söylüyorum bazılarına. Bazılarında böyle iki üç kayıt alıyorum. O yüzden duymuyorsunuz. Ne zaman kayda girsem bir ses oluyor yani mahallede. Seneye diğer hedeflerimden biri de artık Anadolu yakasına taşınmak. E, çok uzun süredir şu an yaşadığım evde yaşıyorum ve bu eve girerkenki hayalim e, kısa bir zaman sonra başka eve çıkacağımdı. İşte ama evlenerek işte ayrıldık, bir şey oldu filan. Ama böyle kendim e, daha iyi bir işe girip ev değiştirerek falan. Bu ev böyle çok geçiciydi benim için. Bu evi hem seviyorum. E, uzun süredir içinde olduğum için, çünkü mahalleye karşı bir, çevreme karşı bir bağlılığım var. Mesela işte geçen gün yeni bir park yaptılar ve çok güzel oldu. Nedense eski halini bilmek mesela hoşuma gidiyor. Kendimi belki de şey gibi hissediyorum. Eski böyle nineler dediler, aha burası şöyleydi böyleydi anlatır ya. Hani mahallenin tarihini bilen böyle o mahalleye ait biri gibi hissediyorum. Bir yandan da memur çocuğu olduğum için Normalde aidiyet hissetmem benim birazcık güç. Yani gezmek, gitmek çok normal geliyor bana ve hiçbir yere ait hissetmiyorum kendimi. Çünkü farklı farklı evlerde büyüdüm. Farklı farklı okullarda, farklı muhitlerde hayatım geçti. O yüzden benim için bir şeyi bırakıp gitmek, yeniden başlamak, farklı yere gitmek çok kolay. Yani hayatta bir stres sebebi değil. E, hatta şunu bile diyebilirim ki gerçekten en uzun bu evde <laughs> ve bu çevrede kaldım galiba. O yüzden ilk kez böyle şey hissediyorum. Aa, buralar şöyleydi, şöyle oldu. Kardeşim gelsin mesela anlatırım. Ya bak burasını yeni yaptılar. Babam geldi mesela yakın zamanda. Bak baba burası böyleydi, böyle oldu. İlk kez böyle bir aidiyet duygusu oluşturdu bu mahalle bende. Ama e, bir yandan da bu ev benim e, en zor zamanlarımı hatırlatıyor bana. En üzücü zamanlarımı hatırlatıyor. İşte aynı şekilde tabii mutlu zamanlarımı da hatırlatıyor. Buraya gelip İstanbul'a gelip tek başıma yaşadığım o hikayenin her şeyi yani bu çatı altında geçti. Ama ben de nedense böyle bir şey isteği oluyor bazı dönemlerde. Tıpkı İzmir'den İstanbul'a taşınmamda olduğu gibi. O, o da bir histi. Yani bir anda yani benim İstanbul'a gitmem gerekiyor. Gerçekten hani İzmir'i çok seviyorum yani. Sonuçta İzmir. <laughs> Geldiğimde herkes nasıl gelirsin, deli misin gözüyle baktı ama e, bunaldım yani. İzmir'in hiçbir muhitinde kalmak istemedim. Dedim ki ben gideceğim. O hissin gelmesi gibi ben de e, kaçma gitme isteği oluyor. O his geliyor. Hele bazı şeyler ters gittiğinde daha çok hissediyorum bunu. E, şimdiki planım mesela diyorum ki zaten yakın zamanda yine kendimi çok kötü hissettiğim zamanlar yine oldu. Aklıma gelen ilk şey e, git buradan. Buradan uzaklaş. E, bayağı yurt dışı falan baktım mesela o aralar. Ama tabii ki yurt dışı şu an bir anda <laughs> bu karar alınamadığı için kendime şey dedim böyle, tamam evi değiştir, evden taşın falan. Ee, mesela Anadolu yakasına gitmek istiyorum şimdi ve eminim orada böyle tekrar bana şey gibi gelecek. O oley, fresh başlangıç gibi. Ve bir zaman sonra belki oradan da çıkmak isteyeceğim. İşte hayatımda işler kötü giderse belki gerçekten iki üç sene sonra yurt dışına gideceğim. Ee, içimde böyle kaçmak, bırakmak, gitmek isteği e, oluyor. İşler kötü gittiğinde, beni rahatsız eden şeyler olduğunda. Bu aslında çok kötü bir şey. Çünkü hayatın boyunca kaçamazsın. Orada kalıp yüzleşmen, Ya bir şekilde başka türlü yollarla o mücadeleyi çözmen gerek. Ama benim içimde e, gideyim işte, kimse yerimi bilmesin, beni kimse tanımasın. Neden bunun rahatlık verdiğini hala çözemedim. Bir şekilde hayata sıfırdan başlıyormuşum gibi hissediyorum ve galiba bu bazen hoşuma gidiyor. Bazense daha kötü oluyor. Mesela zaten hayatın iyi giderken eğer e, çözemeyip de bu kadar böyle radikal bir değişiklik yapmak istersen hayatın daha kötüye gittiği de oluyor. Mesela ben İzmir'deyken kötü giden tek şey benim iş hayatımdı. E, İş anlamında güzel şeyler yapmak için buraya geldiğimde çoğu şeyi başlatırken çoğu şeyi bitirdim. O açıdan da bakınca biraz kötüydü. Ay İstanbul'a geldim her şey iyi falan derken ne oldu? İşte ilişkim kötü gitti, bitti falan filan. Ama şey hissi geldi içime. Aa, iş hayatım gerçekten istediğim yere gidiyor, şöyle iyi, böyle yeni challenge'lar vesaire. Şu an mesela İstanbul'da gerçekten sevdiğim bir hayatım var. E, işte işimden memnunum. E, bu şartlarda, Türkiye şartlarında gelirimden memnunum, seçimlerimden memnunum. Ama beni üzen tek bir şey olduğunda ve artık kendimi böyle kötü hissediyorum dediğim an geldiğinde aklıma gelen ilk şey buradan taşın. Hani evi yakın bir yere taşıma, yani uzak bir yere git. Seni böyle insanların bir anda e, tanıyamayacağı, sana yabancı gelen. Belki de orada şeyi seviyorumdur. E, kafanı başka bir şeyle meşgul ediyorsun ya. O aslında sana iyi geliyor. Yani yabancı bir yere gittiğinde dertlerin oluyor çünkü. Oraya yerleşmek, işte ne bileyim bakkalın yerini bilmiyorsun. Bakkalın yerini öğrenmek bir challenge mesela o anda. İşte elektriğin yok, elektriği bağlat, eşya al, işte aa burada bu varmış, buraya buradan gidiliyormuş. Onları öğrenirken aslında seni üzen şey biraz daha arka planda kalıyor. Ve sen hani onunla gönlünü eğlendiriyorsun, hani mutlu olabiliyorsun. Belki de o yüzden çekip gitmek istiyorumdur. Ama hayalim bir gün yani e, bu huyumu aşabilmek ve aslında gerçekten bir evim, bir mahallem olsun istiyorum. Çünkü insanlar genelde şey yapıyorlar işte, bak bu okulda okudum, küçükken bu parkta oynadım, burası şöyleydi. Benim yani üç dört senede burada edindiğim hissi insanlar hayatları boyunca yaşamış oluyorlar. Mesela benim annem öyleydi.
Ee, ya ben annemin büyüdüğü evde ben de büyüdüm. Size öyle söyleyeyim. Anneannemle dedemin evi ee, ve Allah ömür verseydi yani eminim yani yaşasalardı ve benim de e, benim de <laughs> bazı şeylerim yolunda gitse mesela çocuğum olsa şu anda orada büyürdü. Çok isterdim bunun olmasını bu arada. Kısmet değilmiş ama bu çok önemli bir miras gibi geliyordu bana. Yani ım, nesil nesil oradasın. Çok güzel bir his olsa gerek. Benim mesela kuzenlerimden bunu yaşayanlar var. Onlar işte çünkü aileleri şehri terk etmediği için, aynı mahallede olduğu için hala öyleler. Ama e, benim annem ve teyzem ikisi de e, memurla evlenmişler. Memur demek ne demek? Tayinin çıkar gidersin hani. Ve gittiğin yer değişiyor. üç senede, beş senede bir. E, gittiğin yer değişmese evin değişiyor. Şu açıdan çok güzel. Farklı insanlar tanıyorsun. Farklı çevreler görüyorsun. Ve bu seni aslında geliştiriyor. Savunmasız kalmıyorsun dışarıya doğru. Sadece kendi ailesi çevresinde, kendi balonunda yaşayan çocuklar aslında birazcık daha tabii şey oluyorlar. Savunmasız demeyeyim ama dışarı çıktıklarında mesela yine bir tane kuzenim var. İlk defa üniversite zamanında çevresinden çıkıp gittiğinde o yüzleşme zor oluyor. Böyle insanlar da varmış, böyle bir hayat da varmış diye. Sana ise hiç zor gelmiyor çünkü sen zaten küçüklüğünden beri sürekli o gidiyor, bu gidiyor, bilmem ne, sen gidiyorsun. Zaten hani o yüzleşmenin hep içindesin. İleride çocuğum olduğunda mesela gerçekten bir evim olsun isterdim. Ee, hep aynı evde büyümesini, hani insanın bir evinin olması hissi çok gariptir. Yani benim mesela çocukluğum boyunca hiç duvarını kendi istediğim renge boyayabileceğim, ne bileyim kalemle çizebileceğim bir evim falan tabii ki olmadı. Ama şimdi görüyorum işte arkadaşlarımın çocuklarını falan, kendi evleri var. E çocuk işte duvarı çizsene, üstünü boyayacak, geçecek, kendi evi zaten. Değişik bir özgürlük veriyor o çocuğa. Kendini ifade edebilme, her zaman döneceği bir ev olma hissi. Ha, benim de var tabii ki şu anda. <laughs> Annemle babamın evi benim hep dönebileceğim bir ev ama yani o eve de yüzde yüz yani o evde hiç yaşamadım mesela. Şu an annemle babamın yaşadığı ev ben okuldayken sanırım aldıkları ve babamın emekli olup oturduğu ev.
O evde bir odam olmadı şey olarak içinde yaşadığım, hani orada arkadaşım, eşim, hani benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Hani annemle babamı al İstanbul'da bir eve koy, aynı şey. Benim evim orası olur. Annemle babamın olduğu yer olur. Ama e, mesela şimdi erkek arkadaşım da anlatıyor. Bak ben şuraya giderdim işte küçükken biz şöyleydik, biz böyleydik, işte kardeşinin okulun önünden geçiyoruz. E, onun odasında işte eskiden işte bak bunu ben çizdim dediği bir şeyler var falan. Değişik bir his olsa gerek ve ben bunu çocuğuma vermek isterim. Güzel bir his olsa gerek. Ama şimdi de bunu vermek o kadar zor ki. Bırak ev almayı, yani kiralar zaten almış başını gitmiş. İnşallah ileride Türkiye'miz, ülkemiz, canımız biraz daha iyi yerlere gelir. Belki de gelmez. Bilmiyorum ömrümüz neye yetecek ama sadece şunu biliyorum, yani elimizden gelenin en iyisini yapmak zorundayız şu anda. Hani beni zorluyor mesela şu anda bütün şartlar. Bana diyor ki Elvan, yani bırak her şeyi git, rahat olduğun yere git. Bende de bir inat var. İnadına da hiç kolaya gitmek istemiyorum. Yani ben şu an bu ülkede e, yaşamaya ve eğlenmeye devam edeceğim. Sen bilirsin demek istiyorum. Yani müziği şu anda mesela yasakladın mı? Okey. Sahneden insanlar iniyor ama biz orada arkadaş grubumuzla mesela hala şarkı söyleyebiliyoruz. Sen onu da yapmamızı istemiyorsun. Ama yapacağız. Yani sen benim şu anda bira açmamı istemiyorsun. Doldurmamı istemiyorsun. Ama gördüğün gibi açtım, içiyorum. Her şeye rağmen yapıyorum bunu. Biraz içimde öyle bir yeri dürtüyor artık şu anki ülkenin koşulları. Bira demişken bir soluklanayım dedim. Böyle aklımdan geçenleri söyledim ya. Hadi bakalım. Sevdiniz mi? Yine yapalım mı böyle bir şey? Bu arada dinliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Abone olun. Abone. Söyleyememem. Abone olun. Çünkü hep böyle dinliyorsunuz. Ben bayağı seviniyorum, geriliyorum. Diyorum ki hiçbir şey çekmedim. Millet eski bölümleri dinliyor. Daha iyisini yapmalıyım diyorum. Ama galiba aynı kişiler dinliyor hep. Onlara da saygım sonsuz. En yakın arkadaşlarım, annem babam, <laughs> sevgiler. Eğer yeni biriyseniz, yeni tanışıyorsak lütfen siz de abone olun ama. Tamam mı? Ve de yeni konular için bana fikir verin.
Sizleri çok öpüyorum. Birazcık boş bir bölüm yaptığım için küçük bir sürprizle kapatmak istiyorum. Ee, ufak bir şarkı dinleteceğim şimdi size. Ee, featuring <laughs> diyormuşum. Bir düet paylaşacağım. Hoşça kalın, iyi dinlemeler.
Gülmek için yaratılmış, gözlerde yaşlar niye? Gülmek için yaratılmış, gözlerde yaşlar niye? Sevmek için yaratılmış, kalpler hep bomboş niye? Sevmek için yaratılmış, kalpler hep bomboş niye? Sevmesini bilmiyorsan bakma sakın gözlerime. Sevmesini bilmiyorsan bakma sakın gözlerime. Mutlu olmak istiyorsan inan, inan sözlerime. Mutlu olmak istiyorsan inan, inan sözlerime. Yok, yok yalan deme, sevgi denen o gerçeğe. Yok, yok yalan deme, sevgi denen o gerçeğe. Sevmek acı, gerçek acı, benzer birbirine. Sevmek acı, gerçek acı, benzer birbirine.